Merhaba. Bugün size bel fıtığında ameliyat dışında uyguladığımız alternatif tedavi yöntemlerinden bahsedeceğim. Bunlardan birincisi lazerle nükleoplasti. Bu aynı işlemi lazerle, RF dediğimiz radyofrekansla veya kriyo dediğimiz dondurma yöntemiyle de yapabiliriz. Bunda hasta uyutulmadan ameliyathanede skopi yani film eşliğinde hastalıklı diske hedeflenip içine girilir. Ve bunun içerisinden gönderilen lazer guide ile diskin ortasında ısıtılarak, yakılarak bir büzüşme beklenir. Bu sayede disk büzüştükçe fıtıklaşan bölümde geriye çekilir ve hastanın diskojenik ağrısı da dahil olmak üzere rahatlar. Diğer bir yöntem fıtık dışında uyguladığımız faset eklem blokajları. Faset eklemler omurgamızın arkada birbiriyle hareket ederken temas eden, hareketine imkan veren eklemlerin bazı durumlarda yıpranmasına bağlı ağrılar, hareketle ortaya çıkan ciddi ağrılar olmaktadır. Bu hastalarımızda da ilgili faset üzerine yine ameliyathanede skopi eşliğinde bu fasetler etrafına enjeksiyonlar, lokal anestezik ve enjeksiyonları veya yine radyofrekans uygulanarak bu fasetler denerve edilir. Yani ağrı duyusu ortadan kaldırılabilir. Diğer bir yöntemimiz özellikle foraminal stenozlarda, yani sinirin çıktığı, sinir kökünün çıktığı delikteki basılarda veya darlıklarda yine skopi eşliğinde foraminal enjeksiyon dediğimiz ilgili sinirin etrafına enjeksiyonlar yaparak hastalarımızı rahatlatmaktayız.